Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün açıklanan Haziran ayı enflasyon verisini konuşmak üzere ekonomistimiz Dağlar Özkan bizlerle. Hoş geldin Dağlar.
Merhabalar, hoş bulduk.
Haziran ayı enflasyon verisi senin beklentin olan yüzde bir nokta doksan beşin ve piyasa beklentisi olan yüzde iki nokta ikinin altında yüzde bir nokta altmış dört artışla yüzde yetmiş bir nokta altı açıklandı. Dağlar, tahminlerinle gelen veri arasındaki fark neyden kaynaklandı?
Evet, bizim tahminimizin biraz daha yukarıda kalmasında temel gerekçeyi ben hani kategoriler üzerinden gidersek üç grupta görüyorum. Bu sayacağım üç grupta da enflasyon hem bizim bu gruplar için yaptığımız alt tahminlerden zayıf hem de beş yıllık ortalamalarından zayıf. Bunların başında giyim var. Giyim de genelde Haziran aylarında yakın vadede, e, hafif bir enflasyon olmuş. E, bu sefer, e, bir deflasyon var. Aydan aya fiyatlar, e, bir miktar düşmüş gözüküyor. Bunun dışında ikinci sırada, e, lokanta ve otelleri söyleyebilirim. Orada enflasyon manşetten yüksek, ayda yüzde üç nokta bir güçlü bir eğilim var ama tahminimden daha zayıf, daha güçlü olmasını bekliyordum. Bir de tabii eğlence ve kültür grubu var. Bu biraz beş benzemez bir grup. Yani içinde hem dijital ürünler var, elektronik ürünler var. İşte kişisel elektronik, e, bilgisayar, e, oyun konsolu, kamera, televizyon. Hem bu tarz ürünler var hem hayvan yemi, futbol topu, halı saha kiralık ücreti gibi yani hizmet, mal karışık. Sinema da burada, sinema bileti de. Ee, bu grup da biraz zayıf seyretmiş, e, tahmin ettiğimden. E, bunlar daha çok aşağı çekmiş benim tahminimi. E, esas, e, fark bunlar ama genele yaygın beklediğimden biraz daha iyi diyebilirim. Beklediğimden kötü gelen grup konut. Burada biraz güçlü kira kaynaklı, e, fiyat artışı. Konutun dışında bir de iletişim, haberleşme grubu da beklediğimden daha güçlü gelmiş. Ama genele baktığımızda hem be-, bizim hem piyasanın beklediğinden çok daha iyi bir veri. Bir fark da bence biraz aydınlatmanın gerektiği, hani sadece bizim tahminimizle ya da piyasanın tahminiyle gerçekleşen rakam arasında değil, İstanbul Ticaret Odası'nın İstanbul enflasyonuyla da bir fark açıldı. Son bir yıldır kabaca bu fark biraz daha ılımlı seyrediyordu. Yani yakınsamıştı bu seriler. Ee, son iki aydır biraz daha açıldığını görüyoruz. Yalnız bu ay, e, biraz makul bir gerekçesi var gibi. Çünkü Haziran'da, e, İstanbul'da belediye hizmetleri, işte belediye iştiraklerinin ürettiği bazı ürünler, işte mesela su faturası, e, zamlandı.
E, otopark, İspark kaynaklı bir zam geldi. Halk ekmeğe de temel ekmek ürününe bir zam geldiğini görüyorum. Hani bütün bunlar İstanbul'u daha çok etkiliyor. İstanbul dışında bazı belediyeler Temmuz'a bırakmış gibi zammı. Dolayısıyla hani bu denk geliş de İstanbul, İTO ve TÜFE verileri arasındaki makası açıklayan anlamlı, makul gerekçeler. Tabii bunun dışında giyim kaleminde yapısal bir ayrışma var. Hani bu uzun süredir var. Açıklamakta da ben biraz zorlanıyorum ama bu ayki bu büyük makas İTO ile TÜFE arasında yerel farklılıktan ötürü açıklanabilecek bir şey büyük oran.
Genel eğilime dair değerlendirmen nasıl Dağlar? Çekirdek enflasyondan da biraz bahsedebilir misin bize?
Tabii ki. Yani genelde son aylarda şu olurdu, işte manşet iyiyse çekirdek kötü, çekirdek biraz hafif geriliyorsa manşet artıyor.
Hı hı.
Bu sefer tablo çok temiz. Aylık enflasyon düşüyor önceki aya göre bir nokta altıya geriliyor. Çekirdek enflasyon da hani bir sekiz, mevsimsellikten arındırırsanız yüzde iki, iki nokta iki civarında.
Hı hı.
Hani makul rakamlar ve önceki aylara göre işte bu rakamlar üç buçuk dört arasındaydı geçen ay. Hani çok belirgin, sert bir düşüş var. Bu açıdan sevindirici. Çekirdek enflasyon derken hani C ve B endekslerinden bahsediyorum.
Hı hı.
Enerji ve gıda fiyatlarını farklı şekillerde arındıran. Ama mesela medyan enflasyona da bakılabilir. O da zaman zaman iyi bir fikir verir. Çekirdek olmasa bile. Burada yüz kırk üç tane alt grup var. TÜFE'nin içinde en detaylı mal hizmet kırılımı şeklinde. Hani bu yüz kırk üçünün aylık, e, fiyat artışlarının medyanını aldığımızda buna medyan enflasyon diyoruz. yüzde bir nokta iki bu ay. Bir önceki ayda yüzde iki buçuktu. Ve de bir nokta iki gibi düşük bir oran da uzun süredir yoktu. Yani iki bin yirmi bir Eylül ayından bu yana bu seviyelere gerilememişti medyan enflasyon. iki bin yirmi bir Eylül'de önemli bir ay. Çünkü faiz indirimlerinin, yani aşırı faiz indirim döngüsünün başladığı ay. Dolayısıyla hani medyan enflasyon da hem çekirdek enflasyonlarda gerileme hem medyan enflasyonda faiz indirimleri öncesi döneme, e, yakınsama. Bunlar iyi sinyaller. Biraz daha detaylı bakarsak hizmet mal ayrışması yine devam ediyor. Mal fiyatlarında çok net, çok sert bir enflasyon düşüşü var. Aylık enflasyon gıda ve enerji hariç mallarda yüzde sıfır nokta dört. Dayanıklı mal grubunda negatif, mevsimsellikten arınmış rakamlardan bahsediyorum. Bizim kendi L O E S yöntemimizde, uygulamamızla, L O E S uygulamamızla. Ama hizmet fiyatlarında enflasyon hala yüksek. Orada da bir gerileme var. Aydan aya üç buçuk buluyoruz. Önceki aylarda yüzde dört civarındaydı. Ama gerileme çok daha sınırlı ve de bulunduğu seviye manşet enflasyonun iki katından fazla. Çekirdek mevsimsellikten arındırılmış rakamın iki katına yakın. Yani hizmetler hala çok sınırlı katkıda bulunuyor dezenflasyona.
Eee, dezenflasyonu biz daha çok malla, mal kaynaklı görüyoruz. Bu da çok normal. Çünkü kur baskılanması öncelikle mallarla alakalı bir şey. İlk orası baskılanıyor. Bir de tabii hizmet fiyatları gelir koşullarıyla, işte geçmiş dönemin ücret zamlarıyla da daha ilişkili olduğu için yani hizmeti, hizmet fiyatları daha az esnektir. Mal fiyatları daha oynak olabiliyor böyle dönemlerde ve daha hızlı tepki veriyor. Zaten ilk bu enflasyon şokunu yaşadığımızda biz iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yıllarında önce mal fiyatları artmış, hizmet fiyatları geriden gelmişti. Şimdi düşerken de hizmet geriden düşecek. Hizmet içinde de demin de dediğim gibi kira tarafı biraz kötü. Kira enflasyonu mevsimsellikten arındırılmış yüzde beş nokta iki. Önceki ay beş buçuktu, yani çok sınırlı bir iyileşme denemez buna.
Hı hı.
Yani özetle tablo, net bir şekilde enflasyonda gerileme var. Hizmetlerin katılması için mevcut sıkı para politikasında biraz daha ısrarcı olunması lazım. Ama mal fiyatlarında tepkiyi gördük. E, tablo iyileşiyor. Ekonominin yavaşladığına dair sinyaller devam ediyor. Kurdaki istikrar da devam ediyor. Hani bunlar bu enflasyonu makul seviyelere indirecektir. Ee, bizim beklediğimiz gibi yıl sonuna kadar enflasyonda kayda değer iyileşme olacak.
Dağlar, Mayıs ayını konuşurken enflasyonu yukarı yönlü etkileyen kalemlerin Haziran ayına yansımasını beklemiyordun. Öyle de oldu. Söylediklerin doğru çıktı. Ancak bu bütün kamu zamlarının Temmuz'a ertelenmesi Haziran ayındaki enflasyonun çok daha düşük açıklanmasında etkili oldu mu diye de sormak istiyorum sana. Hem de önümüzdeki aylarda ve iki bin yirmi dört yıl sonunda beklentin nasıl?
Bazı zamlar ertelendi ama birçok zamda da Haziran enflasyonu görülmeden zam yapılamadığı için zaten onların yeri Temmuz'du. Ama bazı zamlar var, e, Temmuz'a ertelenmiş. Bir de hani ertelenmişliği sadece Temmuz değil, genel olarak uzun süredir ertelenmiş olan elektrik zammı yapıldı. Aslında en büyüğü bu. Elektrik zammı, işte akaryakıtta Ö T V kaynaklı zam yapıldı. Petrol fiyatı arttığı için akaryakıta bir oradan da bir zam geldi. Temel etkiyi burada görüyoruz. Bir de tabii sigara. Yani o da Ö T V ile alakalı. Bütün bunlar evet Temmuz'da enflasyonu belirgin ayrıştıracak. Hazirana kıyasla daha yüksek bir manşet enflasyon göreceğiz.
Hı hı.
Haziran'ın toz pembe tablosu biraz bozulacak. Aylık enflasyon yüzde üç nokta üç şu an tahmin ediyorum. Ama bu tahminim biraz eksik bilgiye dayanıyor. Çünkü ilaç zammı olacak mı mesela e, bilmiyorum.
Hı hı.
E, emin değilim. Genelde Temmuz'da hani gündeme gelir.
Hı hı.
Rakam duymayı beklediğim alanlar var. Ama şu anki tablo, hani mesela otomotivde bir zam Temmuz'un ilk günlerinde yok gibi.
E, o taraf, e, destekleyici. Gördüğüm kadarıyla hani kur artış eğilimi de Temmuz'da da olumlu etkileyecek gibi. Dolayısıyla hani bu şimdilik yüzde üç nokta üç hani makul bir tahmin olarak zikredebilirim. Aydan aya yüzde üç nokta üç arttığı durumda da enflasyonun yıllık rakam işte bu ay yetmiş iki, altmış iki altmış bir civarı bir yere gelecek. Yıllık rakamda çok belirgin bir düşüş göreceğiz ve bu rakam muhtemelen bileşiklenmiş politika faizinin altında olacak. Bu anlamda bileşiklenmiş baktığımız cari enflasyona göre reel faizde, e, pozitif bölgeye geçecek. Tabii tek bakmanın yolu bu değil. Yani belki daha iyi göstergeler de bulunabilir ama bu parametre daha net bir şekilde para politikasını dair sıkı sinyal verecek faizde bir değişiklik olmazsa. Yıl sonu enflasyon tahminimi değiştirmedim. Orada tahminim yüzde kırk dört. Aslında bu rakamı gördükten sonra ne bileyim bir kırk üç buçuk yapılabilirdi. Kurda belki tahmini aşağı çekip kur eğiliminden bir kırk üçe belki indirilebilirdi. Ama petrol fiyatları dünyada arttı ve orada bazı arz baskıları olduğuna yönelik olabileceğine önümüzdeki dönemde bazı endişeler de var. Tablo orada biraz bozulduğu için ben kırk dördü koruyorum. Akaryakıt zamları biraz daha yüksek olmak durumunda kalıyor ayarlamalar o tarafta. Petrol fiyatları artınca. Onun bir etkisi var. Bir de belki elektrik zammının etkisinin dolaylı kısmını hesaplarken biraz aşağıda kalmış olabiliriz. Çünkü çok büyük bir zam geldi. Bir kere yine yüzde otuz sekiz. Hani bu doğrudan etkisi sıfır yedi puan civarı. Belki dolaylı etkisini az hesaplıyor olabiliriz. E, oradan bir risk oluşmasın diye ben yüzde kırk dörtlük yıl sonu tahminimi aşağı çekmedim. Ama önümüzdeki dönemde tahminim bir noktada aşağı çekmemiz gerekebilir. Yani yukarı çekmektense aşağı çekme ihtimalimi daha çok görüyorum. Veri görür, görelim. İyi bir tablo varsa bunu yapmamız gerekebilir. İyimserim. Veri de olumlu sinyal veriyor ama Temmuz'da biraz daha yüksek rakam göreceğiz aylık rakamda.
Değerli yorumların için çok teşekkür ederim. Çok güzel bilgiler verdin her zamanki gibi yine.
Ne demek, görüşmek üzere.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.